Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerin karşısında Brawl Stars oynuyorum. Soygun modu oynayacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilemeden önce bugün kulübümde tam 1.069.750 kupaya ulaşmayı başardık arkadaşlarımla birlikte. İnşallah bunu daha ileri seviyeye getireceğiz. Tabii bunu arkadaşlarımın desteğiyle yapıyorum. Zaten benim şu an <laughs> 7176 kupam var. Çok da fazla bir katkım yok ama ben de geceleri işte kupa kasarak kulübü ileri seviyeye taşımaya çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, güzel bir başlangıç oldu. Hayır. Şöyle kuytu köşeden gitmek istiyorum aslında. Oh. Evet. Oh. Takım arkadaşlarım işi bitirmiş bile. Ellerinize sağlık gençler. Evet, ikinci VS'mizi yapalım. Oo, çok hızlı bitiriyorlar.
Oo, çok çok hızlı gitti. Çok hızlı bitirdiler maçı. Evet, serimizin sağlamasını yapalım. Bakalım 3. maçı kazanabilecek miyiz? Evet, ilk killimi aldım. Sanırım kasayı koruma görevi bana kaldı. Ama yine de ben şöyle uzaktan da olsa dokundurmaya çalışacağım. Ama bana izin vermediler tabii. <laughs> Hayır, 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 hayır. Hadi ama. Hiç fırsat vermiyorlar. Evet, işte bu. Ordulu kardeşimiz, teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.